Evet, herkese merhaba. Şimdi geçen bir video yükledik ama ben tabi daha önce bir açık olan kanalımı kapatıp geri tekrar açtığım için sanki herkes iyi kötü benle ilgili bir fikri varmış gibi oldu. Ben biraz böyle motor nedir, ne yapıyoruz, kanal ne işe yarıyor, biraz o işlerden bahsetmek istiyorum. Şimdi bugün Ankara'dan İzmir'e gidiyoruz. Hatta şöyle düşük bir sürate de kendimi bağlayayım. Rahat rahat muhabbet edelim. Şimdi motorumuz 2023 model Triumph Tiger 1200 GT Explorer. Kanalımızda da genel olarak işte ben böyle şeyler, seyahatlere çok çıkıyorum iş gereği. Genel olarak böyle uzun yol videoları oluyor. İşte böyle bir güncel bir konu, bir şey olursa onları falan da tabii konuştuğumuz oluyor. Daha önce bir kanal vardı aslında yine Onroad MotoVlog olarak ama bazı nedenlerden kapatmak durumunda kaldım. Şimdi tekrardan açtık. Tabii kapatınca eski videolar da gitmiş maalesef. Şöyle biraz kaçmam lazım. Rahat bırakmadılar beni. Şimdi tabii işte gittiğimiz yerlerde böyle güzel yerler olursa oralara da gitmeye çalışıyoruz. İşte geçen Ordu'daydık, orada bir Perşembe yaylasına falan çıktım. Tabii yolu çekme şansım pek yoktu. Yanımda GoPro'yu şeye bağlayacak, kaska bağlayacak ekipmanlarım yoktu. O yüzden çekemedim. Sadece elimde çekebildim sağı solu. İşte sonrasında bir Sinop yaptık. Sinop'ta bir şeyler çektik yolda. İşte böyle güzel dağ yolu, manzaralı yol bir şeyler olunca onları da koyuyorum. Şimdi bu kanalda ne olacak ne olmayacak onları da bir baştan sizlere söylemiş olayım da. Bir kere hiçbir zaman böyle bir paralı ürün tanıtımıdır, şudur budur öyle şeyler görmeyeceksiniz. Genel olarak kendi gezdiğim, gördüğüm yerleri, işte yolda başımdan geçenleri, Sizlerle paylaşacağım bir kanal olacak. Kanaldaki tabii asıl amacım aslında şöyle 70'li 80'li yaşlarımıza geldiğimizde motosiklete binerken nereleri gezmişiz, ne yapmışız, ne etmişiz. Böyle bir hatıra olsun diye aslında bir yandan da çekiyorum. Videolar 4K 60 FPS HDR ile çekiliyor. Renderlarken de olabilecek en yüksek bitrate ile renderlıyorum. Yani şöyle söyleyeyim. Hemen hemen yarım saatlik bir video 100 GB büyüklüğünde falan oluyor ben renderlarken. Tabii YouTube'a atınca YouTube onu kendine göre belli algoritmalarla artık zipliyor mu ne yapıyor, bir şeyleri düşüyor herhalde ama ben olabildiğince kaliteli olarak atmaya çalışıyorum. Şimdi hatta bir tane de drone almaya karar verdim. Bu şeylerin, DJI'nin neydi o? Air 3 müydü? Air Drone 3 işte öyle bir şey 3. Ondan almayı düşünüyorum. Hem böyle takip ediyormuş. Böyle güzel virajlı dağ yollar olursa belki havaya uçurur. Beni takip et ve çek der. Böyle güzel videolar çekeriz diye içimde bir düşünce var. Bunun haricinde tabii hatıra kalmasının dışında işte daha önce bir 2-3 aylık bir kanalımız oldu. Bir 300-400 abonemiz vardı. Arkadaşlarla epey bir yorumdu, şuydu buydu, etkileşim halinde oluyorduk. Yani yine tabii benzer bir yola da girebiliriz. Ama dediğim gibi yani burada hiçbir zaman böyle şey için daha çok izlensin diye efendim aralardan geçeyim, önünü kaldırayım, hız denemeleri yapayım, yok millete yalandan sinirlenip gideyim, aynasını kırayım falan, öyle şeyler hiçbir zaman olmayacak arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hani öyle <laughs> beklentiniz varsa pek beklemeyin. Genel olarak uzun yol videoları, işte sohbet, ne yapıyoruz, ne ediyoruz, şu bu. Genel hikayeler böyle. Evet, şimdi bu tabi cruise kontrolle bir yandan konuşup bir yandan motor sürme işi de biraz tehlikeli oluyor. İster istemez şeylere biraz fazla yanaşıyoruz. Bunun dışında sesle ilgili ben epey bir şeyler denedim ama bu kaskın ses almasından dolayı çok da bir çözüm bulamadım. İşte Bluetooth şey aldım, mikrofonlar aldım, onu yaptım, bunu yaptım. İşte artık bu sesle de bir şekilde biraz idare edeceğiz. Böyle konuşurken fazla yüksek süratle gitmemeyi düşünüyorum.
Şimdi bugün İzmir'e gidiyoruz. Oradayken de belki biraz şehir içinden falan da birkaç video çeker açarız, bir şeyler yaparız. Şimdilik yollar açık, güzel, güneşli gözüküyor. Evet, yolun devamında tekrar görüşürüz. Evet, Polatlı'dan benzinimizi aldık. Ufak da bir mola verdik. Biraz da bu intercom'un mikrofonu şeye bağlanmamakta ısrar ediyordu. GoPro'ya. Onu biraz bir halletmeye çalıştık. Şimdi tekrar yolumuza koyulduk. Epeyce bir rüzgar var. İzmir'de de yağmur varmış. Ben de geciktim zaten. Akşam çıktık. Böyle biraz sıkıntılarımız var. Şimdi şöyle biraz sakin sakin giderken güneş de batmadan biraz dedim bir muhabbet edelim. Şimdi bugünkü konu olarak ben hatta şunu da bir cruise'a bağlayayım. Şöyle rahat rahat konuşalım. Şimdi burada bugünkü konu olarak ben biraz uzun yola çıkarken neler alıyorum yanıma onlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi öncelikle uzun yola giderken olmazsa olmaz şeyler birkaç adet bez. Çünkü işte hem motoru silmeniz gerekebiliyor, kaskı silmeniz gerekebiliyor. İşte malum börtü böcek çok yazın. Kışın da çamur oluyor, şu oluyor, bu oluyor. Bunun haricinde ben Michelin'in bir pompasını taşıyorum. Çakmaktan şey olan, enerji alan. Şurada önde bir çakmak girişi var. Oradan bağlıyorum ama hani sizin motorunuzda yoksa bu şarjlı olanlar da var, pompalar, onlardan da alabilirsiniz yani. Pompa önemli. Çünkü bu lastik özellikle tubeless'lar bir şekilde indi, bir şey oldu, çivi girdi. En azından şişirip devam edebiliyorsunuz belli bir noktaya kadar. Bunun haricinde lastik tamiri için fitil setim ve köpüğüm de var. Bu köpük tabii son çare artık, hani pompa iş görmedi. Hani fitil beceremediniz ya da tutmadı, bir şey oldu. En son çare köpük. O biraz çünkü sıkıntı da verebiliyor. Bu motorda çünkü şey var. Bu basınç ölçme işleri var. O TPMS diyorlar işte. Lastik basınç ölçme sensörü sistemi neyse.
Ona zararlı olabileceği için tabii ki şey biraz en son çare düşündüğümüzde. Bunun haricinde ne alıyorum yanıma? Mesela bir küçük yangın tüpüm var. Bu nasıl diyeyim size? Sinek ilaçları boyutunda bir tüp. Öyle 1 kiloluk tüplerden değil tabii. Bunun taşıma şansı yok. Böyle ufak tefek yangın olur, bir şey olursa diye taşıyorum. İlk yardım çantam var. Yani bu saydıklarımı bugüne kadar hani kullanmama gerek olmadı. Sadece pompayı kullanıyorum yola çıkmadan lastik basınçlarını kontrol etmek için. Olmaz umarım ama hani bana lazım olmaz, başkasına lazım olabilir. O yüzden taşıyorum. Ne dedik? İlk yardım çantası var. Bir alyan takımı taşıyorum. Malum motosikletlerde pek çok parça alyanla sökülüp takılıyor. Bir tane multi tool var. Bu işte pense, tornavida, testere falan gibi şeylerden olan. Bir tane de ondan taşıyorum yanımda. Aslında top case, işte yağmurluk tabii olmazsa olmaz. Yağmurluğumuz mutlaka olması lazım. Top case'in hepsi bu saydıklarımla dolu. Ha, bunun yanında ne var? Motosikleti temizlemek için bir sprey var. Kaskı temizlemek için ayrı bir spreyim var. Yağmur yağarsa diye su kaydırıcı ayrı bir spreyim var. İşte bir ıslak mendilim var. Kuru mendil var. Kolonya var. Çocuk kapanmış yatmış. Hiçbir şey görmüyor. Selam veriyoruz ama konsantre olmuş. 250'lik motoruyla 140 yapma peşinde. Neyse, genel olarak böyle yani. Ha, bunun haricinde tabii gidon kilidini sürekli, gidon diyorum, disk kilidimi yanımda taşıyorum. Çünkü gittiğim yerlerde de motosikleti kilitleyebilmek adına. Kendi evimin orada disk kilidinin yanında bir de zincirim var. Hem zincir hem disk kilidi kullanıyorum ama tabii seyahatlerde o 4-5 kiloluk zinciri taşımak işime gelmediği için sadece disk kilidiyle idare ediyoruz. Bunun dışında tabii yola çıkmadan yağına, suyuna, şu işte fren hidroliğidir, debriyaj hidroliğidir, şudur budur, bunlara da bakmak gerekiyor. Önceleri ben motoru da yıkıyordum, temizliyordum. Yani işte mesela şu an çok pis durumda motor. İşte kusura bakmayın. Böyle Sinop'tan geldim. Sonra hemen İzmir'e gidiyorum bir iki gün sonra. Vaktim de olmadı, işim gücüm çoktu. O yüzden yıkayamadım. Bakalım yolda belki yağmur yağarsa biraz temizlenir diye ümit ediyorum. Şu ters tarafları falan hep sinek böcek ölüsü.
Bunun haricinde hani benim motorun benzin deposu 30 litre olduğu için öyle ekstra bir şeyim yok. Hani yanıma yedek benzin alayım, şöyle yapayım, böyle yapayım diye fazla fazla yetiyor zaten depo. Mesela 3-4 tane strap alıyorum. Bu bir şeyler motora bağlamam gerekir, taşımam gerekir diye. Mesela şu an çantalar full dolu olduğu için de bir valiz gibi bir şey bağladım arkaya. Bunun haricinde cırt kelepçe bir paket. Yeri gelir hayat kurtarır. Koli bandı yine şeyler kırılır eder düşer yapıştırmak gerekir diye. Yani bunları ben uzun yolda yanımdan ayırmıyorum. Dediğim gibi bir top case'im bunlarla zaten komple doluyor. Çok fazla böyle bir şey koyacak bir şey kalmıyor. Bunun dışında Scorpion'un Exo R1 karbon kaskını kullanıyorum. Bunun işte hem tabi şeffaf vizörü var hem koyu renkli vizörü var. Bu kasklarda şey yok. Güneş siperliği. Dolayısıyla bir de mesela şu an koyu vizörüm takılı. Bir de yanımda şeffaf vizörü taşıyorum. Batıya doğru, İzmir'e doğru gittiğim için Ankara'dan haliyle hep güneşe karşı gideceğim diye. Hoş şansımıza bulutlar sağ olsun kapattı. Güneş görmüyoruz ama lazım olabilir diye onu da aldım. Genel olarak bunlar diyebilirim. Yani uzun yolda yanıma aldıklarım. Yani tabii bu daha çeşitlendirilebilir. Mesela yedek bufflarım var. Hani şimdi aklıma gelen yedek 2-3 tane buff alıyorum. Çünkü terliyor, ediyor, bir şeyler oluyor. Onu koyup kurusunu giymek için. Başka ne alıyorum? Mesela şu an bir böyle hırka gibi bir şey aldım yanıma. Kolay erişebileceğim bir yere. İşte mont içi tişört götürüyorum şu an 24 derece hava. Hava bozar, üşürüm, bir şey olur diye böyle bir şeyler aldım. Hani bunlara ilave ne olabilir? Ben şimdi tabii böyle bir ana yol üzerinde gittiğim için yani çok fazla da bir kasmadım ama mesela bir işte bisküvidir, sudur, şudur, budur. Bunları da tabii aslında almak lazım. En azından bir yarım litre pet şişe suyla, bir bisküviyle bulundurmakta fayda var bence. Yolda kalırsınız, bir şey olur. O küçük bir bisküviyle su hayatınızı kurtarabilir. Evet, genel olarak uzun yol şeylerimiz böyle. Hani siz yola giderken daha farklı bir şeyler alıyorsanız belki paylaşırsanız bana da faydanız olur. Ben açıkçası hani birçoğunu hiç kullanmadım ama sıkça kullandığım şeyler yağmurluk, strap, böyle bir şeyler bağlamak için motora. Şimdi gidiyorsun mesela bir yerde ne bileyim İşte pirinci meşhur oluyor. Ya diyorsun 5 kilo pirinç alayım. Güzelmiş falan filan. Arka koltuğa bağlayıveriyorum strapla yani. Yoksa o işler zor. Bunların dışında tabii bu yol pek keyifli değil. Yani genelde bölünmüş yol. İşte düz şekilde gidiliyor böyle. Afyon üstünden gidiyorum. Yani çok da öyle bir aman aman eğlenceli tarafı yok açıkçası yolun. O yüzden çok böyle çekecek bir şey de yok. Hani biraz benim yol muhabbeti olsun dedim. Yani şöyle bir biraz etrafa göstereyim dedim. Biraz böyle ileride güzel yollar olursa virajlı falan şu Afyon'a yaklaşırken Köroğlu Beli var mesela, oralarda falan en azından ufak tefek virajlarda tekrar açarız kaydımızı.